Merhaba arkadaşlar, Android oyunlara hoş geldiniz. Bugün Skywars oynuyoruz. Skywars. Skywars mu artık? Skywars mı? Score ne derseniz deyin. Bugün onu oynayacağız. Akşam akşam. İşte akşam akşam bir değişiklik yapalım dedim. Aslında aslında video atmayacaktım ama yani canım sıkıldığı için video atacağım şimdi. Six Guns'ta ee, on buçuk gibi gelir. on buçuk gibi gelir herhalde. Bu şimdi bu da herhalde on gibi gelir. Six Guns'ta onu kırk geçe gibi gelir. İşte arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Abonem çok az. Çok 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 az. Abone olun arkadaşlar. Abone olun ve yükselelim. Ananı sik. Lan ne oldu? Oo. Şuna bir bakalım. Oo, Diamond Pickaxe. Aman neydi lan bu? Sonra bakarız. Toprak her zaman daha hızlı. Oğlum alsana işte. Şunları bir alalım baba. Neymiş bu? Diamond Axe. Eksi. Kesiyor mu lan? Ne zaman kestin ki şimdi kesin? Oxy. Onunu sikeyim, gördün mü lan? Oxy yazmış. Ana. Ne oluyor lan? Lan ağacın üstünde üstünde vardı bir tane. Şu tarafta mı? Steve, Steve gel bakayım koçum gel. Gel koçum, Diamond'u dayım sana gel. Gel ben aşağıdayım gel. Oğlum ananı sikeceğim ama oyun gibi ha. Bu ne lan? Laga bak amına kodumun lagını. Şuraya bak. Şunu da koy. Kardeş gel kardeşim, düştün mü? Eyvallah kardeşim. Şimdik. Bunları almak lazım. Ananı sikeyim, ne ara geldin piç? Piç kurusu, piç kurusu. Orospu, orospu, orospu. Niye? Kim o, kim o, kim o? Kim o, kim o, kim o? Yeah, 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 come on baby. Yes baby, baby, yes. Ne yapıyor lan bu? Amına kodum, ne yapıyorsun lan sen? Oo. Çocuğun şeyiymiş ha. Şemmame, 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 buki, tutmame, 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 buki, vi, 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 Gole gole gole. Amına koyayım. Vazgeçtim, six one oynayacağım. Şaka yaptım. Bu sıfır, şu anda sıfır bir. Ne sıfır bir ya? sıfır nokta bir bir sıfırdayım. Yani iki on iki şimdi oynamayacağım. Oynamıyorum. Ben A P K oynadığım için. Yoksa paralısını indirmedim. Şemmame. Star Wars. Hamdi Bey'in teklifi. Şu tarafa doğru gidelim. Hemen toprağımızı alalım, kılıncımızı alalım. Üstümüze bir bok almadan gideceğim. Üstümüze bir bok almadan dedim de ben bir kesin bir bok alırım. Evet, kum da hızlı gider. Kafatasıyı almıştık, kafatasıyı almıştık. Hemen üstümüzü giyelim şöyle hesapı yaptım. Tamam. Şu çizgiler çok kötü ya. Ayakkabı vardı. Siyah bal. Oo, en iyisi. Bunu bilmedim, bilemedim. Gitti de gidemedi, gitti de gidemedi. De çişim geldi lan. Oh yes, sexy lady. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. O ne lan? Kim açtı lan kapıyı? Şimdi kardeş. Kardeşlerim. Anam şunu harcamayalım aga. Abi, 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 abi. Abi çişim gelmiştir abim. Oğlum ben bir küçük bir kale gibi bir yer yapsam da çişime etsem gitsem. Oy oy yazık bebeğim. Allah. Çişim geldi lan. Ona. Bu ne lan? Karı ne yapacağız aga? Karı ne yapacağız? Hayır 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 böyle. Oğlum ne yaptık lan ya? Tamam lan. Tamammış. Sexy in the village. Yeah. Come on, come on, come on. Nerede lan şunu bombayı dayayım şu. Pampliki. Bananı sikeyim. Banana banana banana. Amına koydum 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 koydum.
Baba bak bu her zaman toprak, ananı sikeyim. İkilik şerit gidelim. Ananı sikerim. Oç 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 oç. You can do this motherfucker. Bak diamond'umu göstertmeyin bana. Bana hiç kılıncımı çıkartmayın. Bana kılıncımı çıkartmayın gaga. Aga, aga diyeceğim gaga dedim. Şöyle kardeşim. Kardeşim böyle kardeşim. Amına koyarım ha, bana yetişmek için. Senin götün mü kalktı lan? Hayırdır lan sana? Amına koy diyeyim, ananı sikerim ha. Ah ana. İlk defa bir ilk görüyorum şu anda arkadaşlar. Kazıdım. Mükemmel kazmış. Yine sexy in the love. Karşıya geçmek istiyorum. Lütfen karşıya geçelim. Lütfen. Lütfen, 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 lütfen. İnternet kasma. İnternet kasma. Oğlum orospu çocuğu musun? Atlasam olur mu acaba? Atlasam gider gibiyim. Yes, come on. Yes, yes, yes. Baba çıka, çıka. Dur bakayım, açıkta durduk, açıkta durduk, açıkta durduk. Şimdi kanki bu yolu kesmek lazım, kaymak lazım ve kelime kaymak lazım, gelmek lazım. İşte toprak yolu yaparsanız böyle geri yatabilirsiniz. Ama bunu bundan yaparsak belki bir bok olur. Tamam kardeş. Şimdi rahat rahat yap. Ananın amı. Kazabiliyor muymuş? İyi bari. Şimdi bunu alalım, bunu alalım. Ee, daşı alalım. Tamamdır. Ee, tamam. Şimdik. Seni bırak, seni bırak, seni sikerim. Kulağını çekerim. Şimdi benim buna ihtiyacım var mıdır kanki? Buna ihtiyacım vardı. Bu, bu çünkü boktu. Yoktu. Tamamdır. Okay, the please English, English. Yanlışlıkla kılıcı gittik. Aldık. Yeah, koçum benim. Oyna, oyna, oyna. Ananı satayım. Ino sexy in the love. Tek mi kaldım lan burada? Şerefsiz çıkmış. Şimdi bana sigara koparla balları atar o. At kardeşim. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Onun sikerim ha. Piç benim yolumu kapatmaya çalışıyor. İbine koyayım dibine dibine. Dibine dibine.
Nerede lan o? Bence zamanla geçer mi güzel günlerin, aklına aşk affeder mi? Aşk her şeyi affeder mi? Aa, e, ben kazandım. Total altı coins artı bir pambesi koydu bade bade altı beş on dört infinity good body. Bunları kazanmışım arkadaşlar. T N T T N T'yi patlatacağım şimdi. Patates de patlatacağım, patlatacağım. Hayırdır aga sen? Sana hayırdır? Oğlum ben bir bok yapmadım. Selim mi var lan burada? Sıçtı Cafer, bez getir. Ananı. Oh yes, yeah, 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 ba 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 ba. Speak English. Speak English. Oğlum bir sussana ya. Bir sus Enes ya. Orospu. <laughs> Amına koydum seni. Piç kurusu. Adam olacaksın kardeş. Olmuş senin yokluğunda kafam bir milyon. Bir sağdan bir sola savruluyormuş. Senin yokluğunda kafam bir milyon. Aga geliyor musun buraya? Oho, bu bunun oynayacağı yok. Oğlum. Kim vuruyormuş? İsmimi oku, ismimi. Piç kurusu. Hayırdır kardeş sana? O ay fişek patlatırım sana. Önümü kapatıyor. Kapat oğlum. Benim için daha iyi, kapat. İşini biliyor adam amına koyayım. Ben arkamı döndüğümde o bana vuracak. Toprakla yapıyor ki kazayım diye. Tamam abi, tamam. Tamam. Amına koyduklarım, tamam tamam. Beni sinir ettirmeyin. Beni deli etmeyin kardeş. Kardeşim Fadoy. Kardeşim Murati. Ananın amı. Senin Yokluğunda kafam bir milyon. Bir sağa bir sola savrulana gelmiş. Oğlum niye kazılmıyor? Geçen ay kazdım be abim. Abicim olmaz böyle şey ya. Abicim olmuyor ama böyle ya. Evet abi böyle yapma. Buna koydum. Piç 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 piç. Sikimin suyunu iç iç iç. Yeah yeah. Come on baby. Yeah eh eh. Come on baby. Yeah yeah yeah. Come on baby. Oo piç kurusu. Piç kurusu. Sikim kadar yolun var. Kardeş. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananın amı. Orospu çocuğu. Orospu Ne? Serverden mi attım ben işi? Sen bana onu bir söyle. Serverden attım mı atmadım mı? Attım mı atmadım mı? Attım mı atmadım mı? Sen çok gıcık oldun. Sen çok oldun kardeşim benim. Kardeşim Fado'yum çok çok oldun sen. Bir dakika şunları bir kapat, reklam olmaz. Lan oğlum o bizden burada ne arıyorsun sen? Six guns. Oh yeah, sexy lady. Oh, oh yeah. Facebook'a baksam mı acaba? Evet. on beş milyonum gitti. Ananı sikeyim. Şimdi bir müzik açalım şimdi. İsyankara yirmi altı babamızı atalım. Açalım. on üç dakika mı? Evet arkadaşlar, bir bölüm <laughs> evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, başka bölümlerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.